Rüyada ölmüş babasının trafik kazası geçirdiğini görmek güzel bir evlilik yaşanacağına, problemlerini çözeceğine, herkesin tanıdığı ve bildiği bir marka olacağına ve çok büyük kazançlar elde edeceğine, maaşının artacağına ve bir nebze olsun rahat nefes alacağına, eş, dost ve akrabaları ile çok sevinecekleri bir haber alacağına, bir konuda rekabet içine girebilecek diğer kişilerin gözlerinin korkutulacağına alamet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş babasının trafik kazası geçirdiğini görmek çok büyük kazançlar elde edeceğine, yapacağı her işte ve atacağı her adımda çok büyük kazançlar ve başarılar elde edeceğine ve çok sevilip sayılan bir kişi olacağına, güzel bir evlilik yaşanacağına, hayallerine ulaşmak adına ek bir işe girerek programlı bir şekilde devam edeceğine, parasının ve malının artacağı işler yapacağına, hayatına heyecan ve renk katacak gelişmeler yaşayacağına, yaşanan tatsız durumların ortadan kalkacağına alamet eder. Rüya sözlüğü yorumcularına göre sıkıntılardan kurtulmaya, büyük mutluluk ve cesaret sahibi olunacağına, asla dert yüzü görmeyeceğine, çok büyük ve çok derin değişiklikler yaparak tüm eş, dost ve akrabaların şaşırtılacağına, problemlerini çözeceğine, helal kazanç elde edileceğine, büyük paralar kazanılacağına delalettir. Rüyada ölmüş babasının trafik kazası geçirdiğini görmek çarelere ve çözümlere ulaşacağına, beklemediği bir yerden elde edeceği paranın kendisine ilaç gibi geleceğine, bir yakınının sıkıntılarının ve sorunlarının sona ermesinde çok büyük fayda sağlayacağına, sorunlarının çözümü için yeni yollar arayacağına, herkesin tanıdığı ve bildiği bir marka olacağına ve çok büyük kazançlar elde edeceğine, para sahibi olacağına rivayet eder. Rüya alimine göre hayatı boyunca hep başarılı olacağına, maaşının artacağına ve bir nebze olsun rahat nefes alacağına, sevdiği kişiler ile çok büyük mutluluk duyacağına, hayırlı bir olayla kendisini zengin edecek bir dönemin başlayacağına ve karşısına çıkacak bir kişiyle dünya evine gireceğine, ailesi içinde çok mutlu ve huzurlu günler yaşayacağına, ilerleyeceğine ve rahat geçim sağlayacağına, aile bireyleri arasında yaşanan tartışmaların ve didişmelerin kısa süre içinde biteceğine rivayet etmektedir. Rüyada ölmüş babasının trafik kazası geçirdiğini görmek eşler arasındaki soğukluğun ortadan kalkacağına, hayallerinin gerçekleşeceğine, işinin, gücünün ve şansının yaver gideceğine, kazanılan başarılar sayesinde iş dünyasında büyük bir prestije sahip olunacağına, eş, dost ve akrabaları ile çok sevinecekleri bir haber alacağına, hayatını yeni baştan düzenleyeceğine yorulur. Rüya anlamına göre, zarar getirecek alışkanlıklardan uzak durulacağına, hiçbir şeyde gözünün kalmayacağına, bir konuda rekabet içine girebilecek diğer kişilerin gözlerinin korkutulacağına, iyi mevkilere layık olduğunu göstererek hak ettiği terfiyi en kısa zamanda alacağına, aile bireyleri ile çok mutlu olacağına ve aile içinde büyük sevinç yaşayacağına, aile bireyleri arasındaki muhabbetlerinin çok daha tatlı dille devam edeceğine işaret ettiğine inanılır.